Şarkılar o kadar çok birbirine yakın ve bitişik ki bazen düşüncelerimi eve çıkmadan önce çoktan bitirmiş oluyorum. Yeni düşüncelerim arasında kelimeler bazen birbirinden öyle uzak ki, o kadar uzak. Sussam mı, yazsam mı bazen, konuşsam mı? Bilemiyorum. Bir fırtınanın iskelesine doladığı deniz köpüğü gibiyim bazen. Uğultulu, flu bir benzerlik. Bazen içi titrer mi bir insanın? Postanede ayakkabılarını unutmuş gibi yalın ayak yürüdüğünü hisseder mi? Anlamıyorum. Bunca mektup nereye gidiyor?